Nereden nereye? Kolay gelsin.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Yenge Hanım böyle alayım mı size?
Çok sağ olun.
Benlik bir durum yok. Ben şöyle şuradan gideyim.
Hep aynı şeyi yapıyorsunuz ve hep buradan yapıyorsunuz.
Şansımı deniyorum ya.
Gel 2 dakika, 2 dakika.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Yenge Hanım.
Bari dur ne güzel bilsem.
Hep aynı bu sohbeti hep buradan yapıyoruz. Şuradan gidiyorsunuz.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Abicim şansımı deniyorum ama hiç salmıyorsun ki beni.
Klasik taktik yemedi. Yemedi.
Afiyet olsun
Çok
Çok
diyelim.
teşekkürler.
teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Aydınız var mı?
Yine İstanbul'un Etiler'deki en güzel, en meşhur çorbacısındayız diyelim.
Evet. Seviyoruz. Seviyoruz. Bir de saati yok.
Sık sık da görüyoruz sizi.
Aşerip geldik yani. Güzel bir şey yiyelim diye.
Nasıl yemekle aramız?
<laughs> Buna hazırlanmamışsın.
<laughs> Özel, özel.
Kendisi çok güzel yemek yapıyor.
Evet.
Bu ara biraz küçük ara verdi ama güzel yemek yapar. Biz güzel yemek yiyoruz. Yani maşallah diyelim. Evet.
Randımanlı bir yemek yeme durumu var bizde.
Mutfakta roller değişir mi hiç?
İyi. Nasıl mesela?
Yani sofrayı Sarp Bey yemek yapar, siz masayı hazırlar
Sarp da bazı şeyleri çok iyi yapar.
Oluyor.
mısınız?
O da oluyor. Bizde yani hiç fix bir durum yok. Belli olmaz. Bazen o pişiriyor, bazen ben.
Evet.
İyiyiz ikimiz de.
Basit şeyler ben de makarna, kahvaltı, erkek işleri, tost. İddialıyım bu konularda. Tostta özellikle iddialıyım. <chuckles>
Özellikle sizin sevdiğiniz ve size hazırlamış olduğu özel tarifler, özel yemekler var mıdır?
Soğuk sandviçi var, çok iyi.
Evet, evet.
Salatası var. Şey, ne konuşuyoruz biz ya?
<laughs>
<laughs>
Yapıyorum öyle şeyler.
Tekrar acıkıyor musun?
Ton balıklı salatası çok çok iyi.
<chuckles> Doymamışız.
Öyle.
<chuckles> Evet.
Çok da bir şey sayamadım.
Evet. Neler yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Yoğun bir tempo var. Ülke gündemi yoğun.
Yani evet. Sahne işi yapıyoruz. Bu sene biraz öyle geçiyor biliyorsunuz. Bengi'nin çok güzel gidiyor. Onun benden biraz daha yoğun şu ara. Hem komedi kulüp tarafımız var, hem kendi sahne işlerimiz var. Onun turneleri var şimdi. Güzel bir şey, keyifli bir eşin çalışması çok güzel bir şey. Ben evde oturuyorum. <chuckles>
Konuşacağız aslında oraya. Biraz sizin işleriniz biraz aslında normalde zaman bulamamaktan şikayetçi oluyorlar ama geçtiğimiz günlerde bir oyuncunun açıklaması vardı.
Hı hı.
Sevgililerin veya evlilerin ikisinin oyuncu olmaması konusunda yanlış.
Hı hı.
Hani ikisi oyuncu olursa çok daha anlayışlı oluyor. İki taraf da birbirini çok anlıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğrudur. Yani bence o empatiyi zamanla kazandım ben. En başta o kadar belki anlamıyordum ama <clears throat> bilmem. Bir eve bir tane yeter.
Yani bir eve bir tane yeter de doğru bir mantık olabilir ama ya bu iki kişiye bağlı tamamen. Yani iki oyuncu da birbiriyle bir sorun yaşayabilir. Bengi'nin ben scouting yaparken Bengi'yi aradığım dönemde o potansiyelini gördüm. Zihni açık bir insan. Bunu anlayacağını biliyordum ve anladı. <chuckles> İlk başlarda biraz zorlandı. Çünkü değişik bir meslek yapıyoruz. Neyi tanımı da yok. Ama şimdi benzer bir iş yaptığımız için o stres, evet, sorun olmuyor.
Sorun olmuyor yani.
Sevgiliyken olmayabilir ama evli çiftler için birinizin projesi bittiğinde diğeri de hani zaman bulma açısından varsa elinde diğerinin projesi ertelediğiniz oluyor mu?
Ne fark eder?
Ha.
Birbirinize zaman ayırmak için veyahut da aile olarak kendinize zaman ayırmak için Birinizin ertelemiş olduğu veya ikinizin de ertelemiş olduğu projeler olur.
Hı hı. Oluyor. O olan, yani özellikle birimizden biri evde olacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Güney'e göre ayarlıyoruz.
Yani 2 gün üst üste işimiz olsa bile birimizden biri evde oluyor.
Evet.
Ama onun haricinde denk gelebilir falan, bunlar bence sorun değil.
İşimizin olmasına talep görmemize şükrediyoruz açıkçası.
Mesele değil.
Çok zor bir dönem her açıdan. Bilet satmak özellikle çok zor. Halimize şükrediyoruz o anlamda.
Güney'i soralım. Büyüyor artık.
Vallahi Güney evet 7 yaşında. Büyük bir isim.
Allah gönlüme göre verdi.
Maşallah.
Allah gönlüme göre verdi. Top manyağı, futbol manyağı.
Maç izliyorlar.
Ondan sonra hem oynamayı seviyor hem izlemeyi seviyor. Araba seviyor. Düz adam. Ben çok razıyım kendisinden.
Var mı futbolcu olma gibi bir
Şu
Beşiktaş
hevesi?
an.
altyapıda şu an.
Evet.
Vallahi yetenekli de.
Yetenekli de.
Kendine isterse o.
Şu an sadece onu düşünüyor.
Anne baba olarak geleceği için yatırımlarınız ufak ufak da olsa vardır ama mesela onun geleceği için ne gibi yatırımlar düşünüyorsunuz? Bir de sosyal medya, maddi manevi, sosyal medyayla arasını ne sıklıkla müsaade ediyorsunuz?
Maddi manevi. Ya ha şey o konularda yalan <laughs> söylemeye gerek yok.
Ekran süresi olarak diyorsunuz, normal sosyal medya.
Bütün çocuklar izliyor. Sosyal medya derken yani izledikleri işte videolar, içerikler bilmem ne oluyor.
Evet.
O konuda çok sert değiliz ama sosyal medyaya daha çok var ya.
Çok var. Onların dönemine bu kadar başka bir hale geleceğini düşünüyorum ben.
Küçükler.
Ben yani sosyal, o zamana çok var diyor ama doğmadan hesaplar açılan
<chuckles> Tabii. Tabii, tabii.
Yo yo, olabilir tabii de yani ne bileyim ne kadar geç o kadar iyi gibi de hissediyorum.
hesaplarla biliyoruz.
Evet, evet.
Bilmem.
Sizi şaşırttığı şeyler var mıdır? Sizden istediği veya size ben büyüyünce ben bu mesleği olacağım, şunu olacağım, baba sizin gibi oyuncu olacağım.
Bence bizle aynı çocuk ya bence bizle aynı çocuk değil onlar ya. Yani ben 7 yaşındayken kum yemeyi yeni bırakmıştım gibi hatırlıyorum yani.
Öyle bilincimiz yok.
Bunlar büyük büyük konuşuyorlar ve bence biraz daha farklılar bizden.
Basit bir hayatın, normal ve basit bir hayat olmasını istiyoruz. Hayat tecrübemiz de bunu gösterdi. Çok devasa hedefleri tabii ki koyacağız ama ona ulaşamayınca yaşanan o yıkımdansa kendi yeteneğine, eğilimine göre yönlendirmeye çalışacağız. Ama tabii biz de tecrübemiz çok sınırlı. Niyetlerimiz bunlar yani.
Son olarak yan yana iki tane çocuğu oynarken kardeşçe gördüğünde böyle içinde bir kıskançlık duygusu olur mu? Klişe bir soru. Bir kardeş ister mi?
Nasıl? Bir kardeş ha.
İstiyor, istiyor.
Ya, <laughs> ya giriş bir susar mısın beyefendi?
<laughs> Susamaz.
Bazen ya çok düz bir yerden bir kardeşi olsun duygusu geliyor ama ondan sonra hemen zorlukları geliyor aklıma, bir araf var orada ya, bilmiyorum, hayırlısı diyelim.
Zaman.
Çocuk isteme konusunda baba daha istekli, anne daha böyle sakin mi kalıyor?
Orada işler sürekli değişiyor. Bir dönem o çok istekliydi, ben yok diyordum.
Roller değişti.
Sonra ben bir kardeş niyeyse yani benim kardeşim var ve çok mutluyum bu durumdan. Ondan sonra o vazgeçti falan. Orada bir değişiyor bakalım. Tam bir hayırlısı şu an.
Hayırlısı.
Biz de hayırlısı diyoruz
Olmaz.
Çok
efendim.